Bu anlatacağımız hikaye aslında bir sistemsel çöküşün hikayesi. Korkunç bir ihmaller zinciri ve, ve ne yazık ki önlenebilecek bir trajedi. Bugün gelin hepimizi derinden sarsan Böcek ailesi vakasının detaylarına, o katmanların arasına birlikte bakalım. Her şey aslında o kadar normal başladı ki bir tatil hayali, Almanya'dan İstanbul'a gelen dört kişilik bir aile düşünün, umut dolu bir yolculuk. Ama bu yolculuk kimsenin aklının ucundan bile geçmeyecek korkunç bir kabusa dönüştü. Olayların ne kadar hızlı geliştiğine bir bakar mısınız? Tarihlere dikkat edin. Aile dokuz Kasım'da İstanbul'a geliyor, sadece iki gün sonra on bir Kasım'da kaldıkları yerin çok yakınında bir ilaçlama yapılıyor. Aradan sadece kırk sekiz saat geçiyor ve on üç Kasım'da tüm aile korkunç belirtilerle hastaneye kaldırılıyor. Ve en acısı ne biliyor musunuz? Sadece saatler içinde anne, baba ve iki küçücük çocukları ard arda hayatlarını kaybediyor. Peki neydi bu kadar hızlı, bu kadar yıkıcı olan şey? Şimdi ilk akla gelen ne olur böyle bir durumda? Tabii ki gıda zehirlenmesi. Yetkililer de doğal olarak bu ihtimal üzerinde durdu. Yani yedikleri bir şeyden zehirlenmiş olabilirler diye düşündüler. Hatta soruşturma kapsamında işte midyecisinden lokumcusuna, kokoreççisine kadar birçok esnaf gözaltına bile alındı. Ama, ama hikaye bundan çok daha farklı, çok daha derindi. Ve işte, işte soruşturmanın seyrini yüzde yüz değiştiren o an geldi. Adli Tıp Kurumu'ndan gelen ön rapor her şeyi değiştirdi. Ölüm nedeni yenen bir yemek değildi, solunan bir zehirdi. Yani ortamdan kaynaklanan bir kimyasal zehirlenme. Tabii bu bulguyla birlikte bütün gözler bir anda otele ve hemen yan odada yapılan o meşhum ilaçlama işlemine çevrildi. Peki dört kişilik bir aileyi hayattan koparan bu görünmez katil tam olarak neydi? Gelin şimdi işin biraz bilimsel boyutuna bakalım. Bu kimyasal nasıl oldu da bu kadar ölümcül bir silaha dönüştü? Hep birlikte görelim. İşte o madde, alüminyum fosfit. Şu gördüğünüz küçük, gri, böyle zararsız gibi duran peletler var ya, işte bunlar aslında tarımda kullanılıyor. Depolardaki ürünleri haşerelerden korumak için kullanılan çok ama çok etkili bir fumigant. Yani gazla ilaçlama maddesi. Ama doğru ellerde, doğru şekilde kullanılmadığında adeta bir kitle imha silahına dönüşebiliyor. Burada ilginç olan şu ki asıl öldürücü olan alüminyum fosfitin kendisi değil, onun ortaya çıkardığı gaz. Bu katı peletler havadaki nemle temas ettiği anda fosfin adında renksiz, kokusuz ve aşırı derecede zehirli bir gaz salmaya başlıyor. Üstelik bu gaz havadan da ağır. Yani ne oluyor? Yavaş yavaş bulunduğu ortamın zeminine çöküyor ve sessizce her yere yayılıyor. Ve bu ölümcül dönüşüm inanamayacağınız kadar basit üç adımda gerçekleşiyor. Bakın o kadar basit. bir. İlacı bir yere bırakıyorsunuz. iki. İlaç havadaki nemle reaksiyona giriyor. üç. Siz farkında bile olmadan o ölümcül gaz etrafa yayılıyor. İşte bu kadar. Kontrolsüz bir ortamda bu basit kimyasal reaksiyon resmen bir felakete davetiye çıkarmak demek.
Fosfin gazının etkileri hem çok hızlı hem de gerçekten korkunç. Şöyle başlıyor, önce bir baş ağrısı, mide bulantısı. Ama saatler içinde durum o kadar kötüleşiyor ki çoklu organ yetmezliğine, hatta solunumun durmasına kadar gidiyor. Vücudun en temel seviyede, hücresel düzeyde enerji üretme yeteneğini tamamen yok ediyor. İşte Böcek ailesinin bu kadar hızlı bir şekilde fenalaşmasının sebebi de tam olarak buydu. Ve belki de en tüyler ürpertici gerçek şu, fosfin gazı zehirlenmesinin bilinen spesifik bir panzehiri yok. Yani bir tedavisi yok. Doktorların yapabileceği tek şey destekleyici tedavi uygulamak. Ama gaz bir kez vücuda girdi mi, geri dönüşü olmayan bir yıkımı çoktan başlatmış oluyor. Evet, işin bilimsel kısmını anladık. Peki, şimdi gelelim bu trajediyi mümkün kılan asıl şeye, insan hatalarına, o ölümcül ihmaller zincirine. Çünkü bu basit bir kaza değildi. Bu ard arda alınmış bir dizi yanlış kararın sonucuydu. Zincirin ilk halkasıyla başlayalım. Yetkinlik. Bakın, ilaçlama şirketinin sahibi savcılığa ne diyor? Kendi ifadesi, ben kalıp ustasıydım, bu işe dair herhangi bir eğitim sertifikam yok. Düşünebiliyor musunuz? Bu ölümcül kimyasalları satan ve kullandıran şirketin başındaki kişi bu işin eğitimini almamış. Bu en tepedeki cehaletin ne kadar şok edici olduğunu gösteriyor. Gelelim zincirin ikinci halkasına, uygulamayı yapan kişiye. İlaçlamayı bizzat yapan çalışan da patronu gibi hiçbir sertifikası olmadığını söylüyor. Ama daha da kötüsü var. Ölümcül bir gazın sızmasını önlemek için aldığı tek önlemin ne olduğunu itiraf ediyor biliyor musunuz? Kağıt bant. Evet, yanlış duymadınız, bildiğimiz kağıt bantla kapıları havalandırmayı kapatmış. Bu tehlikenin boyutundan ne kadar bir haber olduklarını acı bir şekilde ortaya koyuyor. Ve zincirin son, ölümcül halkası otelin kendisi, yani altyapı. Otel işletmecisi diyor ki otelde merkezi havalandırma sistemi yok. Bu ne anlama geliyor? Salınan o zehirli gazın dağılabileceği bir sistem yok. Gaz adeta bir tuzağa düşüyor, odanın içinde birikiyor ve sonunda bitişikteki odalara, yani Böcek ailesinin kaldığı odaya sızarak ölümcül bir yoğunluğa ulaşıyor. Şimdi bakın, bu anlattıklarımız sadece bireysel hatalar değil. Bunların hepsi aynı zamanda Türkiye'nin Zirai Karantina Fümigasyon Yönetmeliği'nin de açıkça madde madde ihlaliydi. Gelin şimdi yasa ne diyor, gerçekte ne yapılmış bir karşılaştıralım. Yasa bakın ne kadar net. Bu işi sadece ve sadece eğitimli, sertifikalı bir fümigasyon operatörü yapabilir diyor. Peki gerçekte ne olmuş? İşi eski bir kalıp ustası ve onun yine sertifikasız çalışanı yapmış. Aradaki fark kelimenin tam anlamıyla yaşamla ölüm arasındaki fark. Gelelim mekana. Yönetmelik diyor ki bu tür ilaçlamalar meskun yerlerden, yani insanların yaşadığı, çalıştığı yerlerden uzakta yapılmalıdır. Ama bu uygulama nerede yapıldı? İstanbul'un en kalabalık yerlerinden birinde, içinde insanların konakladığı faal bir otelin tam ortasında. Yani olabilecek en yanlış yerde.
Ve son olarak depolama. Yasalar bu ölümcül maddelerin özel, kilitli, güvenli depolarda saklanmasını şart koşuyor. Peki gerçekten nasıldı? Kendi ifadeleriyle. İlaçları araçta, bidonlarda muhafaza ediyoruz. Yani bu zehir bir aracın bagajında, bidonların içinde, şehirde kontrolsüz bir şekilde dolaşıyordu. Bu tablo kuralların nasıl hiçe sayıldığını daha net anlatamazdı herhalde. Tabii bu kadar korkunç bir trajediden sonra hem adli hem de idari bir dizi tepki geldi. Peki bu facia yaşandıktan sonra ne oldu, ne değişti? Soruşturma çok hızlı ilerledi. Aralarında ilaçlama şirketinin sahibi, o uygulamayı yapan çalışan ve otel müdürünün de olduğu tam sekiz şüpheli tutuklandı. Yani adalet sistemi bu apaçık ihmal zincirinin sorumlularını bulmak için hemen harekete geçti. Ama asıl önemli gelişme sistemin kendisinde yaşandı. İstanbul Valiliği bir daha böyle bir şey yaşanmasın diye bu faciada tespit edilen her bir yanlışa cevap veren yeni kararlar aldı. Mesela neydi sorun? İlaçlama şirketleri denetimsizdi. Hemen hepsine kapsamlı denetim getirildi. Hijyen yetersizdi, habersiz denetimler artırıldı. Sorumlular belli değildi, işletmelere yirmi dört saat kayıt zorunluluğu getirildi. Yani bu facia maalesef kentin güvenlik protokolleri için acı bir ders, bir dönüm noktası oldu. Sonuçta kritik nokta şu, bir trajedi yaşandıktan sonra tepki vermek elbette önemli ama asıl mesele bu tür felaketlerin hiç yaşanmamasını sağlamak. Böcek ailesi vakası bize denetimsizliğin, cehaletin ve bir şey olmaz demenin ne kadar ölümcül sonuçları olabileceğini çok acı bir şekilde hatırlattı. Evet, İstanbul'da yeni kurallar geldi, bu bir başlangıç ama asıl sormamız gereken soru belki de şu, peki ya göremediğimiz diğer sistemik boşluklar, bir toplum olarak bir sonraki görünmez katili ortaya çıkmadan önce fark edip durdurabilecek kadar ders çıkardık mı?